Tilki ile aslan birlikte yolculuğa çıkarlar. Tilki yol hazırlıklarını tıpkı bir insan gibi yapar. Ona göre hayvanlar insanlara benzemeye çalışmalıdırlar. Aslan görünüşte ona hak verir. İlk molada aslan tilkiyi bir çiftlikten tavşan çalmaya gönderir. İnsanlar çiftliğe dadanan tilkinin peşine düşerler. Silahlanmışlardır ve önlerinde de köpekleri vardır. Fakat köpekler katırın üstüne binmiş aslanı başka bir hayvan zannederek geri kaçarlar. Aynı durum insanların da başına gelir. Hatta aslan insanlardan birini yaralar. Çiftçilerin korkarak attıkları silahlarını da toplayan tilki ile aslan oradan uzaklaşırlar. Gece uyuyacakları sırada aslan yatmadan önce bir bardak süt içmeye alıştığını söyler.
Ne? Bir tas süt ha?
Bakıyorum da fal taşı gibi açıldı gözlerin.
Efendim, anlayamadım. Bir tas süt mü dediniz?
Evet, sadece bir tas süt. Ama sen istersen eğer daha nazik, daha kibar, daha insanvari olmak istiyorsan buna bir bardak süt de diyebilirsin.
Bir bardak süt ha?
Madem bardak kelimesini kullanmayı tercih ediyorsun, öyle diyelim. Bir bardak süt.
Fakat efendim, biliyorsunuz böyle bir tedarikimiz yok.
Tedarik mi dedin? Bu kelimeyi anlayamadım. Açıklar mısın?
Tedarik yani ileri düşünerek önceden hazırlamak.
Biz karınca mıyız aziz dostum? Önceden hazırlayıp yarına saklayalım. Acıkınca şöyle bir bakınırız etrafımıza, sonra çıkarız avlanmaya.
Bilmem ki.
Sen şimdi tedarik konserveni ye, beni düşünme. Olmaz mı?
Konservenin dibinde bir iki lokma var. Bunun tabağa koyacak halde değilim. Ekmeği batırıp bir iki lokma yiyeyim. Daha fazla yemeyeceğim. Lokmalar ağzımda büyüyor. Bu süt işi midemi bulandırdı. Yemeğimi bitirdim.
Hazırsın yani, öyle mi?
Evet.
Gel bakayım.
Ben gelirim efendim, ben gelirim. Siz bırakın bileğimi. Acıyor. Sürüklemeyin beni böyle. Of, öyle yorgunum ki.
İşte akşamın alacasında bacası tutan şu çiftliğe bak. Ne kadar güzel görünüyor. Tıpkı bir kartpostal gibi.
Bir karpostal gibi.
Haydi fırla. Şu ahırlarda kova kova sütler sağılmaktadır. Onlardan birini nasıl alıp buraya getireceğini sana açıklamak bana yakışmaz. Cin gibisin maşallah. Hadi bakalım.
Peki efendim. Başımı alıp buralardan, aslandan kaçmayı düşünebilir miyim acaba? Hayır, asla. Ruhum ormanların kralıyla elde ettiğim böyle bir yakınlığın köleleştirici gururuna kapıldı bir kere. Onun yanından başka bir yerde ciğerime çekecek tek lokma nefes bulmamam. Hey, şuna bak. Önüme bir sincap tıkladı.
Pek de lezzetliymiş. Bundan böyle hiçbir hayvanın kanına girmeyeceğim diyordum. Ama bana bir şeyler oldu. Oh, kanımın şimdi hareketlendiğini, damarlarımı ısıttığını hissediyorum. Ve işte ahırlar. Şurada açık bir kapı var. Ve işte süt sağan bir kadın. Keçiyi bir ürküttüm mü tamam. Hop! Kovanın kulpunu boynuma geçirdiğim gibi. Haydi yola!
Aman Allah'ım, bir şeyler oldu. Kova gitti. Hayal meyal bir tilki gördüm. İmdat!
Ne oluyor? Ne var?
Bir tilki gördüm. Süt kovasını aldığı gibi gitti.
Nerede görülmüş tilkilerin süt çaldığı? Ne oldu sana?
Nerede süt kovası öyleyse? Şurada sağıp duruyordum keçiciyi. Nah işte. Şuradan kaçtı. İşte de yerlere dökülen sütlerin izleri.
Garip iş, garip iş. Hayal gibi bir şey bu. Bak şimdi, bu gece de buna kafam takılıp sabaha kadar uyku tutmayacak beni.
Nihayet gelebildin. Gecikince başına bir iş geldi diye korktum.
Hayır efendim. Hem kolay hem de eğlenceli oldu benim için. Hayatımda ilk defa süt çalıyorum.
Bu kelimeyi kullanma. Hırsız değiliz biz. Çalmıyoruz dedim ya. Sadece karnımızı doyuruyoruz.
Nasıl istersiniz sütü?
Serin olmasını isterim. Ziyanı yok henüz sıcaksa. Beklerim biraz. Sen ancak biraz şeker at içine.
Şekerimiz var. Şimdi getiririm.
Pekala. Sonra da ben onu bir dikmeye ama iri yudumlarla ve yavaş yavaş içeceğim. Oh, cidden güzeldi. Belki de bunun kadar tazesini hiçbir zaman içmemişimdir. Acaba annem de şu tedarik meselesini biliyor muydu? Ne dersin ha?
Sizi mutlu ettiğim için çok memnunum. Yorgunluklarımı unuttum.
Sevindim buna. Hadi artık yatalım.
Bu olanlardan sonra ben uyuyamam. Elime bir tüfek alıp nöbet tutacağım.
O kadarını sen bilirsin. Ben uyuyacağım.
<sighs> Oh. Deliksiz bir uyku çektim. O da ne? Tilki ayaklarımın dibinde uyuyakalmış. Hey, uyan tilki kardeş.
Ne oldu, ne oldu? İnsanlar mı yine?
<laughs> Yo yo, insan minsan yok. Niçin böyle uyudun? Çadırını kurmadın?
<sighs> Nöbet tutuyordum. Uyuyakalmışım.
Tekrar uyudu bizimki. Sen uyu bakalım. Ben de etrafı şöyle bir araştırayım. Kaş çalıştırma aletini alıp hareketlerimi onar bin kere yapayım. Artık uyan sevgili dostum. Neredeyse öğlen olacak. Böyle mi dünyaya dolaşacağız biz?
Bitkin haldeyim ama kalkmam gerekli. Kahvaltı için ne istersiniz?
Hiçbir şey sevgili dostum. Sen de sonra yersin. Şimdi hemen yola çıkıyoruz. Görülecek daha nice ülkeler var. Değişik dağlar, ormanlar, meralar göreceğiz.
O halde hazırlanayım. Efendim, hazırım.
Ha? Şöyle bir bakayım sizlere. Eşeği güzel yüklemişsin. Her şey yerli yerinde görünüyor.
Her sabah böyle teftiş mi edeceksiniz?
İyi hatırlattın. Hiç de fena fikir değil. Sen de öyle dik dik bakma. Teftiş sırasında yumuşacık olmalı bana karşı bakışların.
Baş üstüne efendim.
Gel bakalım katırım. Senin üstüne kurulayım.
Siz ne güzel kuruldunuz. Bense bu kadar yükten sonra eşeğe binecek yer bulamıyorum. Acaba bunları atıp kendim mi binsem?
Bir şey mi dedin aziz dostum?
Açlık ve uykusuzluktan ölüyorum. Bu kadar yükten sonra bana yer kalmadı. Acaba efendim eşyaların bir kısmından vazgeçebilir miyiz?
Buna kendin karar ver. O eşyaların hiçbirinin bize bir yararı yok.
Fakat tek başıma karar vermem imkansız.
O halde cidden yardıma muhtaçsın. Çöz şu eşeğinin yükünü yere.
Oldu efendim. Hepsini indirdim.
Neleri alacaksın yanına şimdi? Düşün bakalım.
Bilmem ki. Ben buna karar veremem.
Şimdi heybelere kurşunları koy. İki tüfek al. Heybeye eşeğin üstüne at. Sonra da kendin çıkıp kurul.
Gördün mü? Heh, şöyle. Rahat mısın şimdi? Eşeğin üstünde hatta uyku bile çekebilirsin.
Rahatım rahat olmasına ama gözlerim geride kalacak.
Evet. Onlara öyle bir bakıyorsun ki yürek dayanmaz. Şişme yatağın, portatif çadırın, yazlık kışlık giysilerin, irili ufaklı bavulların. Doğrusu bunları atıp gitmeye can dayanmaz. <laughs>
Gerçekten nasıl vazgeçerim ben bunlardan? Korkak değilim ben.
Bir şey mi dedin?
Duydunuz demek.
Duyarım elbet. Ne diyordun?
Korkak değilim ben. Ancak sizin gecelemeye alışık olduğunuz yerlerde gecelemeye korkuyorum. Pek açık yerlerde kamp kuruyor, hiç gizlenmiyoruz.
Evet.
Yalnız olsam kendime göre bir yerler seçerdim. Kuytular, mağaralar, kaya ovukları, en azından sık çalıların araları. Böyle açıkta uyuduğumuz için gözlerime uyku girmiyor. Hep bu vaziyette konaklıyoruz. Sabaha kadar elinde tüfek dolaş dur. Sonra da yemek hazırla, süt bul.
Söylediklerinden şöyle bir sonuç çıkarabilir miyim? Ayrılalım istiyorsun.
Yo, asla asla. Ama ben bilmem ki bir ayarlama yapılsa. Siz başlangıçta demiştiniz ki işleri...
Bunların üzerine bile durmayalım. Biraz sabırlı ol. Gel şimdi başını şu yanımdaki kütüğün üzerine koy. Bana güven ve derin bir uykuya dal. Hadi bakalım.
Siz uyumadan bekleyecek misiniz beni?
Böyle bir şey demedim. Beraber uyuyacağız. Korkma, benim kulaklarım çok hassastır. Çıt olsa hemen duyarım. Uyurken bile duyarım bazı şeyleri.
Siz de uyursanız ben asla uyuyamam.
Bana güvenmiyor musun?
İnanın elimde değil. Olanlardan sonra yatıp uyuyamam. Muhakkak bizim peşimizdeler. Her an bir yerlerden çıkabilirler.
Deminden beri boşuna nefes tükettim galiba. Hadi bakalım, uzatma da uyu.
Peki efendim, nasıl isterseniz. <gasps> Dalar gibi olmuştum. İşte koskocaman açıldı gözlerim. Oldu olacak yine tüfeği elim alıp nöbet tutayım. Nasıl olsa sabaha kadar uyku tutmayacak gözümü.
Bir kere daha sabah oldu. Tilki de uyumuş bu gece. Hey! Uyan bakalım kurnaz uykucu.
Uyanmak mı? Daha şimdi dalar gibi olmuştum. Ben bu gece de sabaha kadar nöbet tuttum.
Demek bana güvenmedin. Her neyse. İşte mutlu mu mutlu bir gün daha başlıyor. Şu güneşin doğuşuna, şu dipdiri kır çiçeklerine, şu koşan tavşanlara, sincaplara bak.
Hiçbirini görecek halde değilim.
2 gündür açlık hissetmiyordum. Ama bugün pek iştahlıyım. Ne dersin? Şöyle nefis bir sabah kahvaltısına.
Özür dilerim. Hiçbir şey düşünemiyorum şu anda.
Şöyle bir dolan bakalım. Birkaç tavşan bul. Ama dikkat et. 3-4 yaşından daha büyükleri olmasın. Onlar pek kart oluyorlar.
Söylediklerinizi anlayamıyorum. Kart mı dediniz?
Anlaştık değil mi? Hadi sen de onları temin et de ben de sabah jimnastiğimi yapayım.
Tavşan avına gidiyorum. Gece hiç uyumadım. Ayaklarımda derman diye bir şey yok. Ama sürünerek de olsa gitmek zorundayım.
Bugün her hareketi tam 20 biner kere yaptım. Şimdi terlerimi atmak için bir göl bulmalı. Ama önce kamp yerine bir bakayım. O da ne? Gözlerime inanamıyorum. Tilki ölü bir tavşanı boynuna dolamış mışıl mışıl uyuyor. Hemen uyandırayım şunu. Bu ne hal? Hasta mısın yoksa?
Aa, siz miydiniz? Ben sadece şu tavşanı bulabildim. Bir ikincisi için yola çıkayım derken şuracıkta uyuyakalmışım. Bütün gece korkudan uyuyamadım. Nöbet bekledim ben.
Biliyorum bunu. Tekrarlayıp durma. Neyse bu konuyu düşüneceğim. Sen dinlenmene bak. Tavşanı da sana bırakıyorum. Bu arada katırla eşeğe de bir şeyler vermeyi unutma.
Onları başıboş bıraktım. Kendiliklerinden bir şeyler bulup yiyorlar.
Öyle olsun. Hadi ben avlanmaya gidiyorum.
Avlanmaya mı?
Evet. Seyret şimdi sen.
Yöreyi dinliyor. Havayı kokladı. Gözlerini kısıp ağır ağır uzun otların arasından ilerliyor. Şimdi de ayaklarını bükerek, karnı yerde sürüklenerek ilerliyor. Bir şey gördü galiba. Ve birden koşmaya başlıyor. Uzakta hayal meyal bir geyik görüyorum. Ona doğru koşuyor. Geyik onu fark etmedi daha. Ve fark etti. Kaçıyor, kaçıyor. Müthiş bir kovalama. Aslan havada uçuyor adeta. Ve adeta geyiğin sırtına konuyor. Otların arasında gözden kayboldular. Of, korkunç bir şey. Bizim tavşan avlamamız da böyle bir şey mi oldu acaba? Kim bilir neler oluyor orada.
Aradan 2 saat geçti. Hala görünürlerde yok. O kadar çok mu sürüyor bu geyik yemek?
Oh, nefis bir parçaydı.
Ödümü patlattınız. Sizi gittiğiniz taraftan bekliyordum.
Şöyle bir tur attım. Yediklerimi hazmetmek için. Artık 4-5 gün yeter bana yediklerim. Sen ne yaptın bakalım?
Bilmem.
Tavşanı yememişsin bile.
Yiyemedim.
Neden peki?
Bilmem ki. Sizin geyiği avlaşınız etkiledi beni. Dehşet şeyler hissettim.
Çabuk ye tavşanını. Çünkü hemen yola çıkıyoruz.
İyi ki bütün o gereksiz eşyaları attık. Şimdi toparlamak çok daha kolay olacak benim için. Oh, karnım doydu. Ben hazırım efendim.
Pekala, yavaş yavaş yola koyulalım.
Bana kalsa koşa koşa ayrılırdım buralardan. Burnuma insan kokusu geliyor çünkü. İşte hiç yanılmamışım. Şu ilerideki karartılara bakın.
Yine onlar galiba.
Haydi acele edelim lütfen.
Dur bakalım. Neyin nesi bunlar? Öyle 5-10 kişi de değiller. Binlerce görünüyorlar.
Onlara yaptıklarımızdan sonra herhalde 5-10 kişi gelecek değillerdi. Ne olursunuz efendim. Vakit yitirmeden uzaklaşalım.
Evet evet. Binlerce. Hatta 10.000'den çok bunlar. Harbe gidiyor olmalılar.
Bana kalırsa da öyle. Ancak düşmanları biziz. Bizim için geliyorlar. Baksanıza, tam da bize doğru. Köpeklere izimizi sürdürerek bulmuşlar etrafta olduğumuzu.
Pekala. Hadi uzaklaşalım buradan.
Aslanla tilki uzaklaşırlar. Acaba kimdi gelenler? Biraz başa dönelim ve katır aslanı gören çiftçilerin nasıl dünyayı ayağa kaldırdıklarını dinleyelim.
Gördüğümüz şey katır aslandı. Şimdiye kadar görülmemiş, yepyeni, korkunç bir yaratık.
Bırakın bu saçmalıkları. Zırvalıyorsunuz. Siz aslında kurnaz bir tilkiyi kovaladınız. Sonra da onu vuruyorum diye içinizden birini yaraladınız.
Şimdi ise bana bu masalı anlatıyorsunuz.
Siz avcılar zaten yalnız kendi palavralarınızı anlatırsınız. Biz gerçeği söyledik mi bize inanmazsınız. Gerçekti diyoruz. Hem aslan başı hem de katır başı vardı. Ama belki de nasıl desem katıra binmiş bir aslan.
Bırakın bu zırvaları artık. Nerede görülmüş aslanların katıra bindiği? Deli misiniz siz?
Gördük, oydu,
Gördük, oydu.
Katır aslandı.
katır aslandı. Yalan söylemiyoruz.
Yalan söylemiyoruz. Bak dinle. Köpekler bizden 100 metre kadar ileride koşuyorlardı. Fakat birden dönüp üzerimize geldiler.
Bir tuhaflık olduğunu anladık ama yine de biz cesaretle devam ettik.
Kayalığı döner dönmez bir de ne görelim? Katır aslanın ta kendisi.
Biriniz şu kapıyı açsın. Kim o?
Benim, yaralı kendine geldi. Haber vermeye geldim.
Bu iyi haber işte.
İlkin konuşamıyordu ama şimdi biraz kendine geldi gibi.
Hadi ona gidelim.
Arkası yarın.